Herkese merhabalar. Bu anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bugün temel analiz yapacağım. Hisse senetleri bugün hemen hemen hepsi yüzde on düştü. Biz de e, bir analiz yapmak ihtiyacı duyduk. Yani ucuz hisseler çıkar mı diye. Şu an için analiz yapmaya başlıyorum. İnternet çekmiyor olabilir. Evet, burada F K on beşe üç demişik. Bunu on sekize alıyorum ben. F D FAVÖK hatta on sekiz olmasın, on altı olsun. Çünkü yüzde on düştüğü için hisseler zaten F K'ları falan düştü. Bu da on altı olsun. Piyasa defter değeri oranı en fazla on bire kadar olsun. Öz kaynak karlılığı on beş diyor. Bunu tekrar biz filtreleriz. Sıkıntı yok. Bu bizim Excel'imizi alalım buradan. Excel'i alıyorum. Şimdi temel analizi yapmak için bazı şeylerden yararlanıyorum. En son bugün yapmıştım on yedi Aralık'ta. Ee, yapmıştık ama eksi on yapınca hisseler bu çöpe gitti. Artık yeni bir tane daha yapacağım. Onun için evet, şu an şu şekilde bilgileri aldım. Bu bilgileri şu şekilde çekince aşağıya doğru arttırıyorum. Bu temel anlamda bunu kopyalıyorum. Yeni bir sayfaya geçiyorum. Burada rakam değer olarak yapıştırıyorum. Yani filtreleme yapacağım için sadece değerleri lazım bana. Bu en son bugünün kapanış değerleriyle oluşan, e, değerler bunlar. Yani hisse değeri değiştiği için bu, bu değerlerin birçoğu değişiyor. Dolayısıyla tekrar bir analiz yapmak gerekiyor. Yani yüzde on falan kayıp olunca piyasa defter değeri oranı falan ciddi şekilde değişiyor. O zaman biz gelelim filtrele diyelim. Benim burada özel hesaplamam var. Küçükten büyüğe dediğim zaman bu bu şekilde, e, şey yapmış oluyor. Yani, e, bu şekilde yaptığınız mı bütün, e, sistemi çözmüş oluyorsunuz. Çok bir şey yapmadan, etliye sütlüye karışmadan, e, burada hisselerinizi seçebilirsiniz. Yani, e, güzel olan hisseler. Yani şuradan yukarıdan aşağı doğru bu G Y O'ları dikkatlice izlemek gerekiyor. G Y O'larda daha değişik şeyler var. Onun için ben pek G Y O'lara taraftar değilim. Şurada da mesela burada on sekiz diyor. on sekiz diyor. Yani pardon. Şuradaki değerlerin de öz varlık karlılıklarını yirmi ve üstü olarak seçeceğim. Bazıları mesela on beş G S D H bunu almayacağım.
Bunun yirmi ve üstünü olmasını istiyorum. Sayı filtreli küçüktür, büyüktür diyeceğiz. Buraya yirmi yazdık mı? Evet. Burada bir azalma olacak. Bu öz varlık karlılığı sütunu. Bu beş yıl öz varlık karlılığı ortalaması. Bu da toplam varlıkların bölü net kar bölü toplam varlık. Yani toplam varlığıyla ne kadar kar üretebiliyor. Aslında öz varlık karlılığı borçluysa bir hisse yüksek çıkabilir ama aslında o borçla beraber hem borcu hem kendi varlıklarıyla beraber ürettiği bir kardır. Ee, ama ne olur? Öz, kendi varlığı küçükse bu sefer öz varlık karlılığı büyükmüş gibi gözüküyor. Mesela örnek vereyim. yüzde elli bir borç borca sahip bir e, şirket Menderes. Bunun yüzde yirmi iki öz varlık karlılığı gözüküyor. Ama toplam varlıklar içinde karlılığı yüzde altıya düşüyor. Bu ne demek? Yani bunun e, kendi kaynakları küçükse, e, belli bir kar etmişse ve diğer aldığı borçları da işin içine katarsak bunun karlılığı çok düşüyor aslında. Yani bir sürü para parayı alıyor, bu bir sürü parayla işlem yapıyor falan da filan da bir sürü borç alıyor, işlem yapıyor. Günün sonunda borçlarını, faizlerini ödediği zaman elde kalan kar o büyük paraya rağmen küçük mü büyük mü, bu sütun onu gösteriyor. Yani burada büyük rakamsa iyi. Mesela burada yetmiş dokuz var. Bu iyi bir rakam. altı iyi bir rakam değil. Mesela Vestel yedi iyi bir rakam değil. Yani yüzde otuz öz varlık karlılığı ama borçla yapıyor. yüzde otuz da borcu var. Yani işte burada finansal borç olanı yüzde ellinin üstünde olanlara zaten pek bakmıyoruz. Ee, aslında şey de yapabiliriz. Yani mesela Türk Telekom'da çok borçlu. Aslında oradan biraz daha İzmir Demir Çelik yüzde altmış finansal borcu var. Borcu var. Yani Yani biz buradan da kısıtlama yapabiliriz. Bunu da finansal borcunu yüzde kırk beş ve üstü desek. E, evet, buradan da sayı filtreleri küçüktür kırk beşten diyeceğiz. Bu şekilde buradan da kısacağız. Daha az şirket alıyoruz. Ee, sonra evet, burada özel hesaplamaya göre sıralıyoruz. Ondan sonra yani bu beş yıllık öz varlık karlılık ortalamaları. Burada şimdi F D F O F K'ya göre de zaten biz burada hesaplattığımızda bunlar da şey çıkıyor, yani yeşil çıkıyor. Bunlar kızardığı zaman sıkıntı var. Tat Gıda'da sıkıntı on beşlere gelmiş. Alarko on dört buçuk sıkıntı. F D F O yüksek. Yani Alt taraflarda yine kırmızılaşıyor bu. Zaten burada onun üzerindekiler ederinden fazla anlamında. Şu üç tane hane, şu üç hane F K, F D F, piyasa defter değeri onun üstünde zaten kırmızılaşıyor. Yani bunlar da Ford Oto, Aselsan, bunlar pahalı şirketler. Yani pahalı ama çok kar ürettiği için mesela Ford Oto yüzde yirmi beş karla çalışıyor. yüzde doksan altı da öz varlık karlılığı. Çok büyük kar ürettiği için Ford Oto yani hep pahalı kalıyor. Yani çok satış yemiyor. Belli bir noktada alıcılar tekrar geliyor. Ederinde dengeliyor. Mesela bir, bir maçta yüzde otuz beş üstüne çıkartmışlar. Yani yüzde otuz beş. Şöyle yapabiliriz. Erbos, Erbos da pahalı. Teliman, Tempo, Goody. Goody de pahalı hale. Ederine gelmiş Goody'ye. Evet. Şimdi Arçelik de pahalı hale gelmiş. Bunlar aslında yarı yarıya ucuzdu. Bayağı bir yükselmiş Arçelik. Yani biz burada işimiz pek yok. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunları da özel hesaplamayı ondan, yani F K olarak on yapalım. Sayı filtreleri küçüktür ondan. Yani bunları da filtreleyelim. F D F O V K olarak sayı filtreleri küçüktür on ikiden. Yani çok şey istemiyorum. Evet. Yani bunları bu şekilde azalttık. Evet. Yatırım yapabileceğimiz firmalar G Y O'ları çok bakmayalım. Naten diyor. Natural Enerji karı güzel diyor. Bunu tabii ki biz hem teknik olarak hem şey olarak tekrardan bir incelemeye ge-, gerek duyuyoruz. Yani mesela bir de şöyle bir şey var. Burada F K, F D V, P, bu, burada finansal borç, borç bölü öz kaynak diyor. E, finansal borç oranları önemli olan bunlar. Zaten biz finansal borç oranı yüksek olan şirket bırakmadık. Öz varlık karlılığı belli bir oranda. Burada bir kısıtlamaya gittik mi? Burada gitmedik ama bunlar altının üstündeyse idare eder yani şirketler. Onu bir bakmaya değer yani altının üstünde olan şirketler. Burada hemen hemen hepsi altı, altının üstünde. E, finansal borç alanını kısıtladık. beş yıl piyasa defter değeri ortalaması. Bir de beş yıl öz varlık karlılığı ortalaması. Bu da nispi öz varlık. Yani nispi öz varlık nedir? Yani beş yıllık ortalamaya göre şimdiki öz varlık karlılığı yüksek mi düşük mü? Mesela burada iki. Yani eskideki öz varlık karlılıklarını hedef K S daha düşükmüş. Ortalaması kırkmış. Şu an için yetmiş dokuz. Yani iki katı çıkmış.
Mesela hedef G S'nin yine piyasa defter değeri. Bu da beş yıllık ortalama piyasa defter değeri. Bu da bugünün piyasa defter değeri. Yani beş yıllık ortalama göre ucuz mu pahalı mı? Bu da daha ucuzmuş. Yani beş yıllık ortalaması bir iken bu birin altına inmiş. Yani bu ne demek? Bunun öz karlılığı beş yıl ortalamaya göre artmış ama piyasa defter değeri düşmüş. Şimdi bununla bunu da oranladığımız zaman asıl bizim bu ucuzluk hesabı burada çıkıyor. Bu birin altındaysa e, ederinden fazla gitmiş hisse, birin üstündeyse ucuz. Orta beş yıllık ortalamaya göre ucuz demek birin üstündeyse. Mesela sıfır nokta yedi R Y G Y O sıfır nokta yedi. Bu ederinin üstüne çıkmış. Mesela üç nokta dört Kardemir B. Ederinin çok altında. üç nokta üç Kardemir A, dört nokta yedi Kiler G Y O. Kiler G Y O mesela ne olmuş? bir nokta altı. Bu ne demek? beş yıllık piyasa defter değeri oranına göre şu anki oran bir buçuk kat artmış demek. Yani tamam güzel de ama şimdi beş yıllık öz varlık, yani karlılığı nasıl değişmiş? O da yedi kat artmış. Yani hani piyasa defter değeri bir buçuk kat artmış ama burada kar da artmış. Yani orta beş yıllık ortaya yedi buçuk kat artmış. Bununla bunu oranlayınca dört nokta yedi rakamı, bu da ucuz. Yani bunda bir, şey, bir şeyler olacak herhalde. Bu yine roket yapar ileride. Ha, geçelim bunu. Ee, burada Y Y H O var. Bu zarar açıkladı. Bu coinlere girmiş. Buradan coinlerden zarar yaptı. Bu normalde çok daha ucuzdu. Bunu ben siliyorum. Sonra şöyle yapalım. sıfır nokta dokuzdan küçükleri almayalım. Yani boşu boşuna bu küçüklere. Ha, bir daha bakalım. Küçük olanlara bakalım. Bir tane küçük olan bakalım. Yani sıfır nokta yedi. Evet, sıfır nokta yedi. Bakalım. Evet, Koza Alt sıfır nokta yedi. Koza Altın e, yüz bir nokta üç katına çıkmış piyasa defter değeri ortalamaya göre artmış ama öz varlık karlılığı artmamış. Bir, birazcık azalmış. Bu demek ki ederinin üstüne çıktı. Burada beklenti ne olabilir? Burada altın üretiyor. Altın fiyatı yükseliyor olabilir. Belki ondan dolayı böyle ederinin üstünde fiyatlanıyor olabilir. Şu an ederinin üstünde fiyatlanıyor gözüküyor ama altın ileride e, değeri artarsa öz varlık karlılığı da artacak. Bu sıfır nokta dokuz, iki olur, üç olur. O zaman bu bir üç tolere edilebilir. Yani yatırımcı böyle bakıyor. Geleceğe de bakıyor. O, bu, bu şekilde. Onun haricinde daha düşük yine bakalım bir tane. Şu hisse Vesbe sıfır nokta sekiz. Evet, Vesbe'ye bakalım. Evet, Vesbe bir nokta yedi artmış. Yani yüzde yetmiş artmış piyasa defter değeri normal değere göre. Ama öz varlık karlılığı o derece artmamış. Aslında bu E değerinin üstüne çıkmış.
Ee, peki bizim şeyimizde ucuz gözüküyor. Ama beş yıllık, yani bu bir yıllık hesaplama bizim ucuzluk sıralaması. Bu da beş yıllık hesaplamaya göre. beş yıllık hesaplamaya göre Vesbe pahalı kalıyor şu an. Biz şu an ne yapacağız? Bağfaş'ta verileri alamamış. Bağfaş'a şöyle bakmak gerekiyor. Yok yok yok. beş yıllık verisi de yok. Tabii bu veri çekememiş. Neyse. Biz bunun sıfır nokta büyüktür sayı filtreleri büyüktür büyüktür sıfır virgül dokuzdan diyelim. <clears throat> Zaten hemen hemen hepsi sıfır virgül dokuzdan büyük yani. Evet. Özel hesaplamaya göre sıralıyoruz. Burada ucuz olmasına bakıyoruz. Yani beş yıllık ortalamalarına göre de ucuz ucuz kalmış olmasına bakıyoruz. Tabii hisseler çoğu yürüdüğü için artık bu hisselerin birçoğu çıkmıyor. Çünkü artık yüzde seksen gittiler, yüzde doksan gittiler. Ama yine şuralarda e, ucuz kalmışlar bulunabiliyor. Hatta buna göre sıralama yaparsam, büyükten küçüğe göre sırala dersek Servet G Y'ye çıkıyor. E, Kiler G Y'ye çıkıyor. Bu G Y'leri kendi aralarında değerlendirme. Diobo'ya çıkıyor. Diobo'ya Diobo'ya çıkıyor. Kerevitaş, Kardemir ve Kardemir A, R T Lab çıkıyor. R T Lab da ucuz kalmış şu an için. Yani tabii önümüzdeki dönem e, bilançosu her şeyi açıklayacak R T L. Güzel bir bilanço gelirse onun için çok güzel. Kardemir çıkıyor. Tire yine iyi. Güler Yatırım iyi. Hedef G S, Vestel iyi kalmış. Petkim iyi. Lokman iyi. Global Yataş. Yataş da iyi gözüküyor şu an. Gedik, Çimsa. Yani şuralara kadar iyi yani. Gedik, Çimsa'ya kadar iyi. Ee, yalnız bunlar e, gidecek diye bir e, şey yok. Sadece beş yıllık ortalamalarına göre bu şeye göre ucuz kalmış olanlar. Yani beş yıllık geçmişine göre piyasa öz varlık karlılığını kıyasladığımızda ucuz kalmışlar. Bizim bir yıllık olarak bakıyoruz biz. Çünkü beş yılda her şey değişiyor yani. Belki Kardemir çok kötüydü o üç beş yıl önce. Şu an çok iyi duruma geldi. Onun için böyle bir şey olmuş. Biz son bir sene için olan hesaba baktığımızda o zaman da böyle bir sistem çıkıyor. G Y O'ları kapatırsak Vestel çıkıyor. R T A Lab ucuz kalmış. Gerçekten ucuz kalmış. Burada e, iyi bir bilanço gelirse beş nokta yediden üçlere doğru düşeceğini düşünüyorum ben bu R T A Lab'ın. Egeser de ucuz kalmış. Yani Egeser. E, Osman yürümemiş. O da ucuz kalmış. Koç Holding var ama Koç Holding'in yani karları çok düşük. Bu Koç Holding'lerin falan yani holdinglerin karlarını ben hiç beğenmiyorum. Ee, biz bunu F D F O K'e göre sıralarsak bu sefer Güler, Hedef, Kardemirler, Kardemir'de bunların üçü yıldız zaten. Turkcell, yani Turkcell, Vestel, e, Doğaç. Doğaç halen ucuz gözüküyor benim gözümde. Info. Yani bunların tabii şuradaki karları da güzel, güzel olması gerekiyor. Yani Kardemirlerin bakın çok güzel. Kardemirler çok güzel ama diğerleri iyi değil. Mesela Servet G'ye çok iyi gözüküyor. Ne varsa bu şirkette. Ee, bu da G'ye çok iyi gözüküyor. Doğaç da iyi gözüküyor. Info falan kötüleşti karları. Egeser. Egeser çok güzel bir firma. Bunun şeyi de Sharpe oranı da iki. Yani çok sağlam bir firma. Egeser güzel. Yataş iyi. Bucim iyi. Yani bu çimento firmaları da iyi olacağını düşünüyorum ben. Petkim iyi. Zaten yatırımımız var. Petkim iyi. Ege Profil iyi. Koç Holding kötü. Evet. Yani Arçelik iyi değil aslında ama Arçelik gereğinden fazla, yani burada özel hesaplamaya göre dokuza kadar çıkmış. Bu Arçelik Vestel'le aynı olması gerekiyordu. Yani bu beşlerde olması gerekiyordu. Gereğinden fazla iki kat çıkartmışlar bu Arçelik'i. Bu böyle olmaz yani. Tire'yi beğeniyorum. Tire. T-Trak iyi, iyi. Tire iyi. Onun haricinde yani Çimsa. Yani şuradaki rakamı büyük olanlar iyi. Şu rakamı büyük olanlar iyi. Ama aynı zamanda şurada şeyi de küçük olması gerekiyor. Özel hesaplamaya göre küçük olması gerekiyor. Zaten F D F O K'lere baktığımız zaman şu hisseler ön plana çıkıyor. Yani bu teknik analiz, bir de burada fiili dolaşım var. Bir de buradan kısıtlayalım. Sayı filtreleri küçüktür diyelim. Kaçtan? yetmişten küçüktür. Bazı firmalar halka çok açılmış. Onları da elesin. Evet, elde kalan bunlar. Yani elde kalan e, nate, yani şu şekilde hesaplayalım. Nate küçükten büyüğe, yani küçükten büyüğe. Yani biz F D F O K olarak bakmayalım. Çünkü bunun öz varlık karlılığı, bu karlar, şu kar bölü toplam varlıklar arttıkça zaten F D F O K'ünü düşürecek. F K'sını aşağı çekecek. Yani önümüzdeki zamanlarda, bilançolarda. Biz bunu bu şekilde değil de buradaki karlılığı yüksek olanlara göre şu şekilde özel sıralamaya göre hesaplarsak önümüzü daha iyi görürüz. Naten, Naten Şu an için yüzde on beş güzel kar getiriyor. Yani yüzde otuz sekiz öz varlık karlılığı var. F D F O Q bu düşecek ve piyasa defter değeri de güzel. Ucuz da gözüküyor. Naten. Güzel bir firma. Seçtik. Kardemir, A'lar, B'ler, D'ler hepsi güzel. Sonra Petkim. Yani Petkim de on numara bir şirket. Yani yüksek kar. Ee, biz yüzde on zarar yaptık ama bugün girip yüzde on beş zarar yaptık. Bugün terste kaldık. Yani bugün Petkim'e girdik. Ama ben beğeniyorum yani. Ondan sonra Mazhar, Servet G'ye, G Y'ları detayına hiç girmedim. Bilmiyorum ama yüksek gözüküyor. Vestel idare eder. Yani Doğaç'ta birazcık daha düşerse güzel olur. Egeser on numara. Çimsa, Osman'e bir şey diyemeyeceğim. Ege profili de beğeniyoruz. Tire'yi beğeniyorum. Koç Holding'i beğenmiyorum tabii ki. Yani burada bir tane daha yapacağım. Sayı filtreleme. Büyüktür, küçüktür, büyüktür diyelim. Bu yediden büyük olanları göster diyelim. Yani işte kala kala bunlar kaldı. Yani etini butunu kese kese bunlar kaldı geriye. Yani Yataş, Ere, Ereğli'ye bakıyorum. Ereğli fiyatlamış kendini ama yüksek kar getirirse belki ucuz hale gelebilir tekrardan. Yani evet, Tire, Tire, Yataş, Bucim, Trak, Ereğli, Vestel, yani bunlar daha çok benim düşüncem kar beklentisi olarak Petkim'de bekliyorum. Kardemir'de de bekliyorum. Naten de güzel. Dolayısıyla bu şekilde bir temel analiz yapmış oluyoruz. Herkese iyi günler.